Sıfırdan dikiş dikmeyi öğrenmek isteyenler için yeni bir video serisiyle geldim. İlk olarak benim dikiş makinem Singer Simple'ı anlatacağım. Ardından makineye iplik nasıl takılır ve masura nasıl doldurulur bunları anlatacağım. Ben normalde sanayi tipi kullanıyorum ama bir de ev tipi makine almak istedim. Bu benim normalde 3. Singer'im. Öncesinde Singer M1605 ve Heavy Duty kullanmıştım. Fakat aralarında kesinlikle favorim Singer Simple oldu. Bu makineyi almadaki en büyük nedenlerimden biri overlock kenar yapabilmesi ve esnek kumaşları çok rahatlıkla dikebilmesi. Ben daha çok penye, ribana ve sendi kumaş kullanıyorum ve doğru iğne kullanımıyla birlikte bunları çok rahat bir şekilde dikiyor. O yüzden çok memnunum. Aslında yalan, rengi çok güzel. Başlangıç, orta ve ileri seviye bütün dikişlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi ilk dersimize geçiyoruz. İplik nasıl takılır ve masura nasıl doldurulur? Kapağımızı açıyoruz. Ve buradan mekiğimizi çıkarıyoruz. Makinemin üst kısmına ilk olarak ipimi yerleştiriyorum. Ardından da iplik tutucumu koyuyorum. Bu makinenin içinde geliyor. Masuramı şuraya yerleştiriyorum. İpimi önce 1 numaradan geçirip sonra 2 numarada dışarıdan içeriye doğru döndürüp buraya getiriyorum. Ve şöyle sarıyorum. Ardından kilidini kapatıp pedala basıyorum. Masuramı mekiğime taktım. Buradaki çizgiden geçirip şu aradan ipimi çıkarıyorum. Yukarıdan ipimizi takarken şu 2 numarayla hiçbir şekilde ilgilenmiyoruz. 1 numaradan ipimizi geçirip buradaki 2 numaranın dışından döndürüyoruz. Bu aradan geçiriyoruz. Buradaki ayağın dışından alıp içeriden aşağıya doğru iğnemize veriyoruz. İlk dersimizin sonuna geldik. Diğer videoda hangi iğnelerle hangi kumaşlar dikilir bunu anlatacağım. Ardından kıyafet dikimlerine başlayacağız. Eleştiri, istek ve önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.